Merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir T W S kulaklık inceleyeceğiz. Rampage'in yeni çıkartmış olduğu Clutch T sıfır bir isimli modeli sizlerle birlikte masaya yatıracağız, inceleyeceğiz. Bakalım bakalım fiyatını hak ediyor mu? Ben videoyu çektiğim an itibariyle beş yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. Bu fiyata bize neler vaat ediyor onlara bakacağız.
Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park. Pull up barbecue, now it's time to leave. 'Cause it's dark, trailer, skinny, five oh. Sunday we was at the park.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda biraz böyle yalancı kutu açılışı gibi bir şey olacak ama ben bu ürünü yaklaşık Lokman abi bana vereli bir hafta on gün civarındadır oluyor. Bir hafta on gündür kullanıyorum arkadaşlar. Vapurda kullandım, sahilde yürürken kullandım, ofisimde kullandım. Normalde bildiğiniz gibi T W S kulaklıklar mobil cihazlarda yoğunlukla kullanılıyor ama ben artık renderlarımı vesaire MacBook Pro aldım bir tane M bir işlemcili, onda yapıyorum. Direkt ona da bağlandı. Herhangi bir problem yaşamadan onda da kullanıyorum ve dediğim gibi on on beş gün civarındadır kullanıyorum. Hani böyle genel bir öncelikle kullanıcı değerlendirmesi yapmak gerekirse sesi gerçekten çok güzel. Basları, tizleri falan bana gerçekten istediğim ses tonunu çok rahat bir şekilde veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir hafta önce de Honor yetmiş bir telefon aldım Vatan Bilgisayar'dan. Onda da içerisinde bir tane Honor kulaklık verdiler. Onun paketini açma gereği dahi duymadım. Çünkü bu kulaklık bana fazlasıyla yetiyor arkadaşlar. Hem ses kalitesi, hem tizler, hem midler, hem basların kalitesi gerçekten bana fazlasıyla oyun oynamıyorum ama müzik kalitesini falan doya doya yaşatıyor diyebilirim. Şimdi ürünün kutusuna gelelim. Çok şeker bir kutusu var arkadaşlar. Küçük gördüğünüz gibi. Şöyle şu şekilde açılıyor. Açtığınız zaman hemen içerisinde T W S kulaklığımızın kutusunu görüyoruz. Şöyle çıkartayım öncelikle bir bakın. Şöyle şu kadarcık bir kutusu var arkadaşlar ve kulaklıklarımız içerisinde. Şöyle şu şekilde kaldırdığım zaman bakın oradan görünüyor mu bilmiyorum. Yeni nesil araçların farları gibi böyle bir ışık yanıp yanıp sönüyor. Aynı zamanda içerisindeki kulaklıklarımızın üzerinde de ışıklar var. O ışıklar da aynı keza yanıp yanıp sönüyor. Ürünün koruma kutusuna baktığınız zaman hemen şurada üstte böyle bir Rampage baskısı görüyoruz. Alt kısmında da yine Rampage logosu var. Çıkışı beş volt bir amper diyor. Arka kısmına baktığımızda da bir tane Type-C çıkışı görüyoruz. Hemen ürünü şöyle kenara telefonumuzun yanına bırakalım. Kutusuyla devam edelim. Kutusunu açtığımız zaman içerisinden bir adet kısa bir şarj edebilmek için beş volt bir amperlik bir Type-C kablo geliyor. Bunu da kenara bırakıyoruz. Ben zaten mobil cihazımın şarj aletiyle Type-C olduğu için şarj ediyorum.
Paketini ben daha önce ürün görseli çekmek için açtım. İçerisinden düşme gel buraya. Eğer kulak girişleriniz küçükse ya da büyükse ona göre ayarlayabileceğiniz silikon başlıklar çıkıyor. Aynı zamanda içerisinde iki farklı büyüklükte yedek kulaklık silikon pedi koymaları gerçekten güzel olmuş. Bir daha kutunun içine elimize attığımız zaman da böyle bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi şeklinde bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunları bir kenara bırakalım. Bizim işimiz tabii ki kulaklıkla arkadaşlar. Kulaklığı hemen şöyle bir çıkartıp kulağıma takıyorum. Kulağıma taktığım zaman bir böyle bir bayan, yabancı, Çinli sanırım. Ama İngilizce tonda böyle bir connected falan diyor. Bağlandı diyor. Evet, bununla bir işim kalmadı. Bunu kenara atıyorum arkadaşlar. Şimdi ben ürünü incelediğim tarih itibariyle arkadaşlar Biyotek bilgisayarda satılıyor. beş yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Peki neler vaat ediyor bize? Öncelikle bu kulaklıkta A N C ve E N C teknolojisini barındırıyor. Nedir bu A N C ve E N C teknolojisi? Her kulaklığın üzerinde iki tane mikrofon var. Yani iki kulaklığımızda da toplamda dört tane mikrofon bulunuyor. Şimdi bildiğiniz gibi biz bu T W S kulaklıkları sadece oyun oynarken ya da ne bileyim müzik dinlerken kullanmıyoruz. Özellikle öğrenci kardeşlerimiz şarjı bol gitsin diye arkadaşlar birini kutusuna koyuyor, hiç açmıyor, diğerini takıyor. Bunun şarjı bittiği zaman yedek çıkartıyor, bununla devam ediyor. Ve bazı kulaklıklarda A N C, E N C olmadığı için tek kulaklıkta görüşme yaparken biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Ama bu kulaklıkların üstüne Rampage iki adet mikrofon koymuş ve kaliteli mikrofonlar arkadaşlar. Görüşürken falan sesiniz gayet güzel bir şekilde karşıya gidiyor ve görüştüğünüz ortam arkadaşlar sesliyse, yani bir caddede falan görüşüyorsunuzdur. Bu durumda etrafın sesini algılayan bir teknoloji var içerisinde, etrafın sesini alıyor, bertaraf ediyor ve karşıya gitmesini engelliyor. Yani karşı taraf konuşurken sizle rahat bir şekilde iletişim kuruyor ve etrafın seslerini duymuyor. Rampage'in Clutch serisi bu kulaklığı arkadaşlar oyun için tasarlamış. Ben bunu oyunda da test ettim. Ben normal şartlarda mobilde çok oyun oynamıyorum ama indirip denedim arkadaşlar. Mobil P U B G indirdim, P U B G New State indirdim, Valorant'ın çakması Hyperfront indirdim ve kullandım arkadaşlar. Gerçekten ses gecikmesi yok denecek kadar az. Bazı Bluetooth kulaklıklarla böyle milisaniyelik gecikmeler oluyor. Bunda hiç yaşamadım arkadaşlar. Tuşa bastığım anda böyle tak sesi, zaten onu birazdan sizlerle birlikte test edeceğiz. Şimdi kulaklığın Bluetooth beş nokta üç desteği var arkadaşlar. Bu bayağı bir güncel Bluetooth sürümü, yani birçok mobil cihazla herhangi bir sıkıntı çekmeden direkt kullanabileceğiniz bir alet. İçerisindeki hoparlörler on milimetre çapında, yani normal bir T W S kulaklık için gayet yeterli bir büyüklük olduğunu söyleyebilirim. Ürünü satın alıp sesi de dinlediğinizde bana hak vereceksiniz. Ürünün chipseti J L yedi bin altı F B diye geçiyor. Hani bunların chipsetleri hakkında çok iyi mi çok kötü mü hakkında bir fikrim yok arkadaşlar. Ama genel kullanıcı yorumuna bakarsanız gerçekten oyun oynarken falan bana hiçbir gecikme hissettirmedi. Herhangi bir bağlantı kopukluğu Hani böyle ses gidip gelmesi falan kesinlikle yaşamadım. yüz yirmi bir desibel hoparlör empedansı olduğunu söylüyor. Hani böyle ikisinin toplamı mı yüz yirmi bir desibel yoksa tek tek mi onu veriyor tam bilmiyorum arkadaşlar. Teknik özellikler kısmındaki özelliklere değinmeye çalışıyorum. otuz iki ohm mikrofon empedansı diyor. Kulaklıkların pilleri kırk mah olarak geçiyor. Kutunun içerisinde de üç yüz elli mahlık bir batarya bulunuyor. Bu batarya yaklaşık bir buçuk saatte tam bir şekilde şarj oluyor ve size kutu içerisindeki şarjla aralıksız bir şekilde altı yedi saat civarında bir kullanım süresi sunuyor. Ve kulaklığın şurada üst kısımlarında arkadaşlar bir ışık yanan bölüm var. Bu bölüme dokunarak müziğinizi başlatıp durdurabiliyorsunuz. Yani play pause olayı mevcut. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir sesini dinletmek istiyorum. Evet arkadaşlar, telefonuma New State P U B G Mobile indirdim. Şimdi arkadaşlar eğitim bölümüne girdim. Hani böyle bir tık daha gecikme payını sizin de duyabilmeniz için mikrofonu da o tarafa yaklaştırdım. Şimdi şöyle bir de taramalı tüfek alalım şuradan. Ne alalım? A K kırk yedi olabilir. A K kırk yedinin sesi güzel çıkıyor. A K Alpha diyor. A K Alpha ne ya? Bu da yeni mi çıktı? Şöyle mi görünüyor? Şuradan sanki daha iyi görünür bak. Bu arada adam koşuyormuş. Koşma sen. Dur. Olduğun yerde dur. Şuraya ateş et. Bir. Tekliye geçelim. Kar doksan sekiz. Şuradan dürbünlerini değiştirelim bunların. Şimdi şuraya bir dürbün açalım. Bakalım burada adam var mı? Evet. Şurada bak bir adam var. Şöyle ateş ediyorum. Evet, oyundaki gecikme gayet düşük arkadaşlar. Yani var ama hiç yok denecek kadar gayet güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Rampage Clutch bu şekildeydi. Oyun oynadık. Performansını gördünüz. Müzik performansı bana göre gayet yeterli. Basları böyle kafayı ütülemiyor. Ama baslı bir müzik dinlerken de baslar ben buradayım diyor. Rampage Clutch'u ben beğendim. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlar kısmında yazarak belirtebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak da bize destek vermeyi unutmayın. Bu tarz videolar da gelsin diyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında gene belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.